Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, by Sempatik, hani anlatmıştım size radyo fenomeni kendisi. E, şimdi o geliyor. Daha iki saat önce aradı. Dedi geliyorum dedi, yoldayım. E, biliyorsunuz Kafalar kanalı, Reynmen gibi diğerleri, diğer arkadaşlar Toşko ile video çekilmişti Twitter fenomeniyle. Ben de radyo fenomeniyle bir video çekeceğim. Ee, zaten gelince de siz de göreceksiniz. Birkaç sorularım olacak ona. Aklımda gelen sorular var. Onlara soracağım. Sonra göreceksiniz. Merhabalar Bay Sempatik Bey. Ee, evet, nasılsın abi?
Merhabalar Kubi.
İyisindir inşallah.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Abi ee, ben zaten senin...
Seni.
Niye abi?
Şu saçlarını böyle biraz kiralık versen.
Abi keşke öyle bir şey olsa, ne güzel para kazanacağım bir avantajım olur yani, <laughs> kazanamadık şu ana kadar.
on altı on yedi yaşlarında, on sekiz yaşlarında böyle oluyor tabii.
Saçımı boyayacağım abi, sen...
Yo yo boyama.
Niye abi?
E direkt ot rengine dön.
<laughs> Ot rengi niye abi?
E, boyamana gerek yok. Doğallığına dönmen lazım yani.
Ya abi çoğu çocuk ya ya o, da, o, ot gibi yaşıyoruz, doğru diyor.
Ya, ot gibi yaşamıyor muyuz? <laughs> Ya baban demiyor biz otu çok seviyoruz diye.
Ya ne bileyim, takipçiler istiyor ya, biz de tabii kırmıyoruz.
Hayır hayır hayır. Asla. Duruşunu bozma. Takipçi istiyor diye her şey yapılmaz. Biz maymun değiliz, şaklaban değiliz.
<laughs> Ben öyleyim ama diyeceğim.
İşte olmaman için söylüyorum. Tabii tavsiye de yapmak lazım yani.
Yani tabii yani.
Sonucunda aynı şov dünyasındayız.
Abi ben zaten seni önceden reklamını yaptım dedim. Radyo fenomeniyle buluşacağım demiştim. Ee, sen bir radyo fenomenisin. Kısa bir bilgi alabilir miyim? Bu radyo fenomenini neye bağlıyorsun abi?
Valla işi çok sevmeye bağlıyorum. Ben Türkiye'nin ilk marka patentli sunucusuyum. bin dokuz yüz doksan dokuzda dinleyicilerden gelen mektupla Bay Sempatik ismine ulaştım. Yaklaşık yedi yüz yirmi mektupta bana en çok kullanılan e, kelime e, sempatikti. O gün bugün e, hem ismi yaşatmaya, o isimle birlikte kendimi geliştirmeye gayret sarf ettim. En keyifli, en iyi çıkışımı Radyo Karadeniz'de yaptığıma inanıyorum. Ben İstanbul F M'de ve Radyo yirmi dörtte de İstanbul'da yöneticilik yaptım ama Ankara'da, Ankara çıkış ama Türkiye Polis Radyosu'nda, en sonunda T R T Ankara Radyosu'nda radyoculuğun keyif anlamında, mesleki anlamda, doluluk oranında e, zirvesini yaşadım. Bu anlamda Nirvana'yı gördüm. Türkiye Polis Radyosu'nda pazartesi geceleri Bay Sempatik'le Sempatik Show programında yaklaşık on üç buçuk milyon insana ulaşarak gece ondan bire kadar espriler değişti. Pazar, Bay Sempatik'le Pazartesi Sevenler grubu oldu. Bütün K Y K yurtları, bütün üniversiteler gece programında bizle beraberdi. Türkiye Polis Radyosu altmış üç ilde yayında ve çok ciddi bir dinleyici kitlesi vardı.
Ben altı ay aralıksız en çok dinlenen gece şov reytingde birinci sırada oldum. Bu büyük bir onurdur, güzelliktir, keyiftir bizim için. Birinci, evet, geceleyin o kadar dinleyici olduğunu ben bir radyocu olarak, hani bizi anlatan anlatanların e, dilinden söylemek gerekirse Türkiye'de ve dünyada radyoculuğu e, anlatacak hani ilk on kişiden birisi olarak gösteriliyoruz.
Yanlış duymadım değil mi abi? on üç buçuk milyon.
E, şahsıma bunu layık görüyorlar sağ olsunlar. Gurur verici bir şey bu ama ben kendim orada yaşadıktan sonra bunu fark ettim. Hani bu kadar tecrübeye rağmen bağlamda Türkiye Polis Radyosu dinleyicilerime, oradaki hayranlarıma buradan selamlarımı iletiyorum. Ee, çok keyifli geceler yaşadık böyle. Çok mutlu, çok hüzünlü, ağladığımız, hep beraber güldüğümüz programlar oldu. Şov programları genelde sanki şov yapmayı insanları aşağılamak, insanlara hakaret etmek olarak görüyorlar ama biz maalesef öyle bir şey yapmadık. Ee, daha doğal, hayatın içerisinden daha samimi yayınlar yapmaya gayret sarf ettik. Bunun faydasını görüyorsunuz. Sahnede sizi gördüğünüzde radyodaki aynı insanı görüyor. Hayatında gördüğünüzde aynı insanı görüyor. Çok faydasını gördüm. Yani çok keyifli. Bu hani radyoculuk fenomenlik tabii bir işte çok durduğunuzda, istikrar sağladığınızda ve farklı bir şey yaptığınızda fenomen oluyorsunuz. Bu da tabii daha başka bir şey, daha güzel bir şey oluyor. İki, insanlara bir şey katmanız lazım. Ee, insanlara bir şey katarken bizim mesleğimizin en güzel tarafı o. Siz de insanlarla birlikte, dinleyicilerle birlikte bir şey öğreniyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz.
Aynen.
Ben diyorlar ki hani bunu nerede yaptın? Ben hayatın içerisinde zaten e, radyoculuğu deniyorum yani. İlla radyoda mikrofonda konuşmuyorum. E, sen de bilirsin, birçok dostum da bilir.
E peki radyoculuğu kaç senedir beri yapıyorsunuz siz?
Vallahi saymıyorum. Ee, şimdi ortaokuldayken dediler ki sen iyi maç spikeri olursun dediler, oldum. Sen radyocu olursun dediler, oldum. İşte ee,
Yani bir oldum diyerekten.
şu var. Hayır, şunu demeye çalışıyorum. Eskiden böyle hani anket sorularında büyüyünce ne olmak istersin olurdu. Ee, ben iki şey yazmışım. Bir, astronot olmak, iki milletvekili olmak.
Astronot'ta boy yetiyor mu diyeceğim şimdi, bozulacaksınız.
Yok hayır, o değil. Astronot boyla alakalı değil.
Neyle alakalı?
Astronot e, olman için uzay bilimlerine ilgin alakan olması lazım. Oradaki espri şu. Bak çocukken astronot olmayı düşünüyorsunuz. Bir nedeni var. Uçuk kaçık şeylere merak. Çok e, malum biliyorsun ben hem Radyocular Birliği Başkanlığı yapıyorum hem Radev'in başkanlığını yapıyorum. Birçok toplantımda da konuşurken söylerim. Biz radyocular normal insanlar değiliz. Duvara karşı konuşuyoruz, duvara karşı üretiyoruz.
Abi ailenle mi yaşıyorsun yoksa tek mi?
Zaman zaman ailemle yaşıyorum.
<laughs> O nasıl oluyor abi lan?
İş dışında ailemle yaşıyorum. Hani eve gittiğim zamanlar ailemle yaşıyorum.
Memleket nere abi?
Bolu, Gerede.
Bolu. E peki elin marifetli mi bari?
Ee, hani elli elli yüz biz Geredeliyiz. Meşhur bir e, şifremiz var bizim. E, Mengen'de komşumuz biliyorsun. Ee,
Niye abi, sınır kapısı mı var da <laughs> giriş olmuyor mu öyle?
yok, yirmi dakikalık yayla komşusuyuz.
Hı.
Çocukluğum köyde geçti benim. Yaylayı çok severim. E, toprağı yeşil gördüğüm her yerde onu sıkı sıkı yaşarım tabii biraz da. E, hem yemek yapmayı hem benim meşhurdur, radyodan dinleyicilerim bilir. Kek yapmayı severim, kekleri severim, çikolata yapmayı severim. Tariflerini veririm. Nasrettin sana çikolata yok tabii bu arada, onu söyleyeyim. Ee, Nihayetinde e, yemek de yapıyorum, ütü yaparım, camları silerim, temizlik yaparım, çiçekleri sularım, hepsini yaparım yani. O, o konuda sıkıntı yok.
Maşallah sizi alan bayan yaşadı yani.
Ama mutlu oluyorum. Evet, o yüzden e, annem tembel kıza verecek oğlum yok diye bana vermiyor, vermiyor. Çünkü ne kadar tembel var, ütü yapmasını bilmeyen yemeği hepsi geliyor. Ama ben de diyorum ki ütü yapmasını sevmeyen bir kız almak istiyorum diyorum.
<laughs> Niye?
E, kafa ütülemesin ondan.
Böyle ara sıra e, tabii dinleyicilerinize de böyle geyik yapıyor musunuz?
Ya tabii. Tabii doğal olarak da hepimiz öyle e, hayatı tadında yaşamaya çalışıyoruz.
Siz festivallerde sunuculuk yapıyorsunuz.
Evet.
Peki festivallerden hiç organizasyon işi aldınız mı, yaptınız mı, yapacağınız var mı önümüzdeki projelerde? Var mıdır bu?
Evet, e, yaklaşık yedi yüze yakın sahne aldım ben. E, Türkiye'nin en iyi festivallerini sundum ki benim için en önemlisi Taşköprü Uluslararası Taşköprü Sarımsak Festivali'dir. E, Murat Boz, yok özür, Hadise Tan Sıla konseriydi. Murat Boz buraya biz Çam Bebek konserine getirmiştik Radev'in projesine. Benim için sahne inanılmaz böyle hani yemekten sonra çay kahve molası gibi keyifli bir şey.
E yani illa.
Tabii ben radyoyu çay keyfi gibi, e, sahneyi kahve keyfine benzetiyorum. E, hem iş yapıyorsunuz, hem mutlu oluyorsunuz, hem para
Ee, videomu takip etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimi açıp like atıp yorum yazın.